Niçin iman? Niçin din olayı akla değil de imana dayandırılmış? İşin sır noktası burası. Akıl herhangi bir noktayı düşünürken bütün bağlantıları gereği gibi kuramayıp herhangi bir yanlış fikrin etkisi altında kalma tehlikesiyle yüz yüzedir. İşte o anda da vehim onun üzerinde hükmünü icra eder. Yani nefsin, benliğin üzerindeki tesirini uygular. Aklın gücünü, tesirini keser, geleceğe ve bilince dönük biçim yerine, bedene ve benliğe dönük istikamette bir harekete sürükler aklı. O zararlı hareketi yararlıymış gibi gösterir. Çünkü vehim her şeyi tersine gösteren bir ayna gibidir. İşte bu yüzden de zararlı hareketi yararlıymış gibi zannettirip seni yanlışa çekebilir. Ancak vehmin üstesinden yüzde yüz gelebilecek bir güç vardır. İşte o güç iman gücüdür. İman nurudur. İman da akıl ve mantığa yön veren fikir durur. Mesela sana biri gelir, hiç aklının ve mantığının kabul etmeyeceği bir şey söyler. Şu işi şöyle yaptır. Eğer sen o kişiye tam bir itimatla güvenmişsen, daha önceden aklın yatmışsa bu kişi mutlaka doğru söyler. Kendi menfaatine dönük bir şey söylemez. Söylediği doğrudur diye tam inanmışsan işte o zaman söylediği ters bile gelse vehim seni o işi yapmama tahrik etse dahi ona olan o güvenin teslimiyetin dolayısıyla o işi yaparsın. İşte o işi yapman anında sen aklınla vehmini yenmişindir. Ama o işi o iman ve teslimiyetle yapmayıp da acaba ben bu işi böyle mi yapsam bu böyle diyor ama böyle olursa böyle de sonuçlanır yok böyle olmazsa şöyle de neticeler doğururun. içine girdin mi işin içinden çıkamazsın ve o işi gerektiği biçimde de yapamazsın. Yapamadığın zamanda vehim sana galip gelmiş olur. Yani yapamamak vehminin sana galip gelmesindendir. Bu yüzdendir ki ölüm etesi yaşam konusu teslimiyet ve iman esasına dayandırılmıştır. Tasavvufta da bütün tarikatlar esas olarak teslimiyeti ele alır. Yani der ki eğer tarikata girdiysen şeyhine teslim ol, ne diyorsa hiç üstünde fikir yürütmeden onu yap. Yani şeyhe teslimiyetin esası herhangi bir fikir konu herhangi bir konuda fikir yürütmeden ona uymaktır. Tarikat olayını bir yana bırakırsak İslamiyet çerçevesinde Peygamberin fikirlerine sen karşı bir fikir öne sürmeden ona güvenerek teslim ol, dediğini yap denir. Ondan sonra o olay niye gelmiştir, niye oluşmuştur, hikmeti nedir? Onu araştır. Onu araştırma demiyor. O yüzden de Hazreti Ali'ye sen Allah'a aklı ile yakin elde edenlerden ol buyuruluyor. Niye öyle diyor? zaten teslimiyet ele almış, teslimiyetle ilerliyor. İlerlerken neyin niye olduğunu, hikmetini anlamak için aklını kullan diyor. Kendine yön verme sırasında, istikametini çizme sırasında imanını kullan. Ama o yolda yürürken de akılla yürü ki sağlam olsun. Bir an gelir iman nuru zayıflar iman nurunun zayıfladığı anda akıl sana destek olsun. Eğer o konuda bir araştırma yapmışsan, neyin niye olduğunu kavramışsan, o işin hikmetlerini çözmüşsen, imanın zayıfladığı noktada akıl sana destek olur. Ama aklını kullanmadan sırf imanla gidiyorsan, o zaman tehlikedesin. Çünkü iman nuru daha önce de bahsettiğim gibi zaman zaman zayıflar. Niye? Çünkü İman nuru denen şey Şiron yıldızının ruhaniyetinden ve onun diğer Jüpiter'le, Uranüs'le vesaire yaptığı açılardan gelen güçtendir. Venüs'ün, Jüpiter'in ve Şiron'un birbiriyle yaptığı bazı açılar sırasında ve bunların kişinin horoskopunda 9. eviyle güneşini yaptığı etkiler devresinde iman artar. Buna mukabil belli zamanlarda da zayıflar. Onun için hiçbir zaman sen aynı imanı, aynı şevki, aynı arzuyu kendinde devamlı olarak duyamazsın. Belli zamanlarda iman nurun artar, kuvvetlenir. Belli zamanlarda zayıflar. İşte bu yüzden iman nuru ile yürü ancak aklını da sakın elden bırakma deniyor. Ayet-i kerimede yıldız ile hidayete ererler 16. surenin 16. ayeti denmektedir. Bu konuda biz geniş bilgiyi Hz. Muhammed Niyi Okudu isimli kitabımızda yazdık. Arzu edersen detayları orada takip edebilirsin. Yani o yıldızın ruhaniyetiyle biz tesir ederiz. Değişindeki ifade de buradan kaynaklanıyor. Çünkü yıldızın tesiri, ışınımı Aldı, kendisi, o yıldızın aldığı tesirleri de istikametinde zaman zaman artar zaman zaman eksilir mesela şu anda yani 97 senesinin şubatında şiron akrep burcuna girmiştir dolayısıyla akrep burcundan olanların imanlarında ve yükselenleri akrep burcu olanların imanlarında belli bir artış görülecektir. Ayrıca su grubundan olan yengeç ve balık yükseleni olanlar veya güneşi bu burçlarda olanlar da gene bu yaklaşık iki buçuk senelik süreç içinde önemli imani tesirler alacaklardır. Şimdi işte bir diğer ifadeyle su grubundan olanların hidayet bulma sırası gelmiştir. Güneşi akrepte veya su grubunda olan 12. evi su grubu olan veya 2. evi su grubu olan kişilerin iman yolu veya imana dayanan fiiller yollu davranışlarında bir takım güzellikler görülecektir. Bütün insanlara bu hidayet olayı devir devir gelir. Buna karşın yeterli tesiri alamayan grup eğer zamanında aklını kullanmışsa o iman sürecini iyi değerlendirmiş ve güçlü temeli elde etmiş ise gelen tesirlerdeki bu zayıflama ona fazla tesir etmez. O bu defa akıl gücüyle yoluna devam eder. Yani Gündüz güneş vardı, kayboldu, gece ay çıktı. Ayın ışığıyla devam eder, gider. İman nuru güneş gibidir, dolunayın ışığı da akıl gibi. Kiminin aklı dolunay gibidir, kiminin aklı da ip incecik bir hilal gibi. Güneşin ışığını yani iman nurunu iyi alan akıl dolunay gibidir. İman nurunu iyi almamış akıl da hilal gibi bir akıldır. Onun ışığı da dünyada ne kadardır bilinir. Güneşin yani iman nurunun kaybolduğu yerde akıl gücüyle gidersin. İman o zaman vardı ama belli şartlar sende o imanı zayıflattı. Aklın temeline de dayanmıyorsan olayın tesiriyle ve yanlış fikirlerin etkisiyle imanının sana yol gösteremez hale gelmesi çok mümkündür. İnsanın davranışlarına yön veren en önde gelen iki unsur akıl ve duygulardır. Ne var ki şeytan lakabıyla bilinen, vasfıyla bilinen cinler için akıl ve duyguları etkileyerek kişiyi saptırmak çok kolaydır. Zira akıl ve duygu kolaylıkla vehmin hükmü altına dahi girebilirler. Akıl, kesitsel algılama araçlarımız olan beş duyu verilerine dayanan bir biçimde şartlanma yolu gelen verilere dayalı hükümler vererek kendi tayin ettiği hedefe doğru yürür. Oysa aklın bu kanallardan elde ettiği veriler genel veri potansiyeli içinde okyanusta bir damla oranında bile değildir. Eldeki tüm verileri en mükemmel bir biçimde değerlendiren süper bir akıl düşünelim. Ama dikkat edin eldeki tüm verileri dedik. Evet bu akıl bu verilere göre kendisine bir rota çizdi. Sonra bunların dışında öyle verilerle karşılaştı ki belki de kendisine tayin ettiği rotanın tam 180 derece zıddını tercih etmek zorunda kaldı. Nitekim nice çok akıllı okumuş dalında büyük uzman olmuş kişiler görürüz ki bunlar bir anda hem de ileri yaşlarda büyük birikimlerine rağmen o güne kadar yaşadıklarının tam aksine bir hayatın içine dalarlar. Zira akıl Eline geçen verilere göre bir mantık kullanarak kendine yol bulur. Oysa ölümle başlayan sonsuz yaşam ise aklın hiçbir zaman elde edemeyeceği veriler ihtiva eder. Aklın veri tabanını oluşturan beş duyunun yani kesitsel algılama araçlarının bu ölüm ötesi yaşam sahasında bir şeyler elde etmesi kolay kolay mümkün değildir. Aklın ölüm ötesi yaşam konusunda kendisine yön verebilmesi için Belki şu donelerden hareketle bir dereceye kadar mümkün olabilir. Var olan hiçbir şey yok olmaz, yoktan da hiçbir şey var olmaz prensibi bir gerçek olduğuna göre, benim de bedenim tüm değişimlerine rağmen bunlardan etkilenmeyen süre giden bir bilincim olduğuna göre, demek ki bedenim ne tür değişimlere tabi olursa olsun bilincim asla yok olmayacaktır. Bu da insanın ölümsüzlüğü demek olur. İşte bu yoldan akıl ilim sayesinde bir dereceye kadar ölüm ötesi, ertesinde de yaşamaya devam edeceğini kavrayabilir. Ya sonrası? Kişi ölüm ötesine dair peygamberlerin verdikleri sayısız bilgiler hakkında nasıl malumat toplayacak beş düğüyle? İşte bu sebepten dolayı dinin esası iman nuruna dayanır. İman nuru olmayan kişi ne kadar akıllı olursa olsun hidayete eremez. Yani Şiron'un güçlü tesirlerinden nasip almamışsa Şiron'un üstün akıl özelliklerine sahip, Uranüs'ün akıl özelliklerine sahiptir. Fakat felsefeci kapası vardır. Maddi değerlerden arınmış, madde ötesi değerlerle meşguldür ancak felsefede kalmıştır. İşte eskiler iman nurundan mahrum kaldığı için felsefecidir derler kişi için ki bu söz doğrudur. Niçin iman?